Kimisi yüzüme dost, kiminin kafada şeytanı çok çok. Bu yüzden yanıma yanaşır sorsam bir çıkarın yok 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 yok. Görünen o çevremde keneler cırıt atar, pastadan pay için.
O grave faz tum e a bunda dela bate, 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 bate. E o grave faz tum e a bunda dela bate.
I still got my money. All I see is
Kalıyorsunuz eksi, ben de kazanıyorum prestij. Filmi gibi begenesli. Tarzın tarzın kaldı eski. Dinlemiyorum valla burada kimse seni emmi.
Bana bir kız yazdı kanka.
Nasıl bir kızdı?
Tam Rihanna.
Oha, ciciler iyiymiş valla.
Dur lan, yengen olacak zamanla. Tabii ki bana bir mesaj yazarsa ya da bir story'me ateş atarsa.
Arkadaşı var mı bir baksam ya.
Var bir tane de tam bir manyak.
Olsun oğlum, yok mu foto?
Esenyurt Beylikdüzü. Kapalı elim yüzüm. Azer'dir ekolümüz. İdolünün idolü. Mersun'un jantları beş kol. Hep kart real bir keş.
Yaksındır beni bu öldür yanıyor gönlüm geçiyor ömrüm. Sazıma sözdün, kışıma güzdün, ateşe közdün, yandım defalar.
Kalıyorsunuz eksi, ben de kazanıyorum prestij.
Murat yeah. Esenyurt Beylikdüzü. Kapalı elim yüzüm. Azer'dir ekolümüz. İdolünün idolü. Mersun'un jantları beş kol. Hep kart real bir keş yok.
Olacak. Bir de bakarsın az gözü doymaz. Sen tedbirini al, bize bir şey olmaz. Kapımda kırmızı mavi siren. Daha bir şey görmedin abisi sen. Onların ağzında kahvesi ver. Nefretle dolacak kara liste.
Bana bir kız yazdı kanka.
Nasıl bir kızdı?
Tam Rihanna.
Oha, ciciler iyiymiş valla.
Dur lan, yengen olacak zamanla. Tabii ki bana bir mesaj yazarsa ya da bir story'me ateş atarsa.
Arkadaşı var mı bir baksam ya.
Var bir tane de tam bir manyak.
Olsun oğlum, yok mu fotosu?
O grave faz tum e a bunda dela bate, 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 bate. E o grave faz tum e a bunda dela bate.
Nobody else hitting it like that. Before I die, I'm tryna fuck you, baby. Hopefully we don't have no babies. I don't even wanna go back home. Hopefully you don't leave my home. Before I die, I'm tryna
O grave faz tum e a bunda dela bate, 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 bate. E o grave faz tum e a bunda dela bate.
Acıdı mı? Beyefendi. Kız acıdı mı? Hanımefendi acıdı mı?
Hayır hayır iyiyim.
Kesi, kestiğimi
I beat the thing up, non stop, and let your homeboy hit it. Beat it, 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 beat it.
Happened?
I don't know.
Don't worry, don't worry. Look, I'm here to help you. Listen, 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 listen. Fuck off, fuck off, fuck off, fuck off. Get out! You amaze me every time.
Hmm, karamela, hmm, dans et karamela. Söyle bana hangisi bela? Sahte hep onlar valla billah. Hmm, karamela. Hangisi bela? Sahte hep onlar valla billah. Hmm, karamela, hmm, dans et karamela.
Şşş, ne haber?
Ha. Canım sıkın takip attım kıza ama dönmedi gelmedi haber.
Hop birader, aynı kıza ben de attım ama bana döndü, konuşuyoruz, ne haber?
Hop dur lan, geçen benim şarkıları paylaşıyordu, ne ara yazdın ulan sen?
O, dur, çok, ma.
Ha, lan, saç,
Tost yapıyoruz, çek. Sucuk doğruyorum, çek. Dırı dırı tıf tıf. Tost makinesini çalıştırıyoruz, çek. Peynir, ben ve Mehtap. Dırı dırı tıf tıf. Dilimli peynir açıyoruz, çek. Dırı dırı tıf tıf. Bu da tost ekmeği. Hepsini birleştiriyorum. Yağımız olmadığı için yağsız tost yapıyoruz, çek. Mehtap beni dokundurtmuyor, çek. İso kendi fotoğrafını asmış, çek. Mehtap pul biber döküyor, çek. Ben tostta biber sevmem. Benimkini koyma. Hazır olmasını beklerken soda içiyorum, çek. Bekliyorum. Kucakla bir bebek gibi ölümü. Bana kimse tost vermiyor. Karnıma sıcak su torbası koyup kendimi hamile sanıyorum, çek. Ah, tekme attı. Mehtap can çekişiyor, çek. Tırıf tıf tıf tıf. Puanım sıfır.
Sedefli beyaz Mersolar parıldıyor. Gecenin gürültüsü şeytanla kontrat, yeah. Esenyurt Beylikdüzü. Kapalı elim yüzüm Azer'dir ekolümüz. İdolünün idolü. Aynı sahneyle uykumu bölen umulmaz gerçek. Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle mi? Aynı sahneyle uykumu bölen umulmaz gerçek. Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle mi?
Aramızda dağlar var, aramızda dağlar var. Ben seni nasıl görem? Dur dur dur.